Bir Orta Asya Türk geleneği olan Ayaz Ata, Ak Ayas ve Nardugan şenlikleri yakın çağlarda nasıl Noel Ağacı, Noel Baba ve yılbaşı etkinliklerine evrildi? Türklerin Ayaz Atası nasıl Noel Baba oldu? Nardugan Bayramı nedir? Videomuzda bu konular hakkında biraz olsun bilgi vermeye çalışacağız. Türk, Altay ve Orta Asya mitolojisinde soğuk tanrısı diye kabul edilen Ayaz Ata, öncelikle Kazak ve Kırgızlarda çok önemli olmakla beraber günümüze dek süregelen tarihi bir gelenektir. Orta Asya Türk mitolojilerinde özellikle Kazaklarda ve Kırgızlarda soğuk tanrısı ya da Ayaz Han veya Ak Ayaz olarak da tanınır. Ay ışığından yaratılması nedeniyle Ayaz yani soğuk havaya neden olduğu için Ayaz Ata adını almıştır. Ülker burcuna has olan altı yıldız göğün altı boşluğudur. Ayaz Baba bu deliklerden yeryüzüne soğuk hava üfürür ve bu şekilde kışın geldiğine inanılırdı. Özellikle İslam öncesi Türklerin inanışına göre Ayaz Ata kış ayazında donmak üzere olan çaresiz kimselere, açlara görünen ve onları koruyan aziz bir kişiliktir. Orta Asya'da göçebe Türklerin yoğun olarak yaşadıkları bölgelerde kışları soğuk, yazları ise kurak ve sıcak bir iklim yaşanırdı. Orta Asya'da göçebe olarak yaşayan, yerleşik bir yaşam düzeni kurmayan ön Türkler tek tanrılı dinleri kabul etmeden önceki inanışlarında güçlü ritüelleri olan ve bu ritüellere bağlı olarak yaşayan bir toplumdu. Güneş, şaman Türklerinin geleneksel hayatları içinde anlamlı ve önemli bir yer tutmaktaydı. Ayaz etimolojik olarak tüm Türk coğrafyasında yakıcı soğuk anlamında kullanılır. Ay gökyüzünde net görülebilen açık havalarda ortaya çıktığı için ay tanrısının yani Ayaza'nın ayı gökyüzüne insanlar için hediye ettiği düşünülmekteydi. Ayaz uzun kış gecelerinde yoğun yaşanan donma vakalarında aileler barınaktaki hayvanları, dışarıda mahsur kalan yaşlı, genç, çocuk gibi aile üyelerini donarak yitiriyorlardı. Bu tür korkunç olaylar halk arasında umutsuzluğun artmasına neden oluyordu. Türkler günümüze kadar çok değişik gelenekler ve inançlar edindiyse ve bunlar gelenek ve inanç olarak sürdüyse bu ritüelin sağlam bir altyapıya dayanması ve bir özellik taşıması gerekiyordu. Bu inancın getirdiği duygularla yaşanan can kayıplarına ve bu kayıplardan dolayı oluşturduğu inançlara göre yirmi iki Aralık gecesiyle beraber geceler kısalmaya başlarken gündüzler de uzamaya başlıyor. Bunun için de gece ile gündüzün birbirleriyle savaştığına inanıyorlardı. Gece ile gündüzün uzun süren mücadelesinden sonra gündüz yani aydınlık karanlığı yani geceyi yenince çok büyük bir zafer kazanıyordu. Bu doğal süreçte gündüzün geceyi yenmesiyle soğuk yüzünden kaybedilen canlar nedeniyle oluşan kederli hava yerini yaşama sevincine bırakıyor, insanların umutlarının artmasına ve huzur içinde hayatlarına dönmesine sebep oluyor. Ayaz ve can yakan çileli kış günlerinin insanlara yaşattığı bu zor koşulların yerini mutluluğa ve eğlenceye dönüştürmek için yapılan eğlenceler tarihsel süreçte bir ritüele dönüştü. Asırlar boyunca özellikle Orta Asya Türkleri bu kutlamaları sürdürerek geleneksel hale getirdiler. Fakat bu inançlarını görselleştirmek ve hayatın devam ettiğini göstermek adına bu ritüeli daha belirgin hale getirmek için akçam ağacı süsleme geleneği oluşturdular. Özellikle Şaman Türkler doğaya ait her öğeye aşırı önem vermişler ve bireysel hayatlarında da doğayı hayatlarının merkezine koymuşlardır. Bu nedenle en önemli simgeler ağaçlar, dolayısıyla ormanlardır. Türkler için çok anlam ifade eden ve hayatın her şeye rağmen akıp gittiğini simgeleyen akçam ağacı, tarihsel süreç içinde çok önemli kutsal geleneklerden biri oldu. Şaman Türklerinin inancına göre akçam yeryüzünün tam merkezini sembolize ediyordu. Yalnızca Orta Asya'da büyüyen akçam ağacı hayat ağacı olarak Türklerin yaşamında çok anlamlı bir yer elde etti. Özellikle hayata bağlılığı ve doğanın köklü kudretini sembolize eden hayat ağacı günümüzde bile Anadolu'da özellikle el sanatlarıyla uğraşan kadınların yaptığı tüm işlerde ana motif olarak daima kullanıldı. Günlük yaşamdaki giydikleri kostümlerden evlerinde kullanmak için dokudukları halı ve kilimlere kadar muhakkak tüm geleneksel sanatlarında hayat ağacı figürü kullanıldı. Nardugan özellikle yirmi iki Aralık'ta büyük bir mücadele ile gündüzün geceyi yenmesi zaferini akçam ağacının etrafında kullayan Şaman Türkler bu gelenekle güneşin zaferini, dolayısıyla güneşin yeniden doğuşunu kutlarlardı. Güneşin yeniden doğuşu yeniden diriliş olarak kabul ediliyordu. Türkler güneşe nar derlerdi. Tugan kelimesi de etimolojik olarak günümüzde doğan anlamıyla anlam, aynı anlamı taşımaktadır. Günümüzde de doğmak anlamına gelen Tugan asırlardır öz Türk dilinde aynı anlamı taşımaktadır. Bu özel doğa olayı çıkışlı ayinle ilgili olan Nardugan Bayramı'nda Tanrı Ülgen'e dualar edilir ve dileklerin kabulü için akçam ağacına çeşitli renkli kumaş süsler bağlanırdı. Ren geyiği yani Sagun'un ana vatanı Orta Asya'dır. Ayaz Ata bu geyiğin çektiği kızağa biner. Bu geyiğin sonraları Hristiyan dünyasında sembol olan Noel Baba geyiği olarak kullanılma ritüelinin kökeni Orta Asya'dır. Her yıl geleneksel olarak kutladıkları Nardugan yani güneşin doğuşu kutlamaları yaklaşınca evlerini tertemiz yaparlar. Bayram günü en güzel ve en temiz elbiselerini giyinirler. Tanrı Ülgen'e sunmayı istedikleri hediyeleriyle grup halinde yürüyerek şarkılar eşliğinde yaşadığı bölgedeki en büyük ve en güzel akçam ağacının altında toplanırlardı. Akçam ağacı altında toplanınca Tanrı Ülgen'e dualar ederek hediyelerinin ona ulaşması için akçam ağacının altında hediyeler sunarlardı. Üstelik bu hediye verme töreninde Ayaz Ata'ya eşlik eden genç kızlar ve kadınların akçam ağacının dallarına bağlanması için aile fertlerine yetecek kadar yaptıkları bantları herkese dağıtırlardı. Grupların içinde bulunan genç kızlar da yanlarında getirdikleri süslü kumaşları törene katılanlara dağıtırlardı. Bu dağıtılan süslü bantlar genellikle koyun ve keçi gibi hayvanların kılından eğirerek dokunur ve üstlerine hayat ağacı motifleri işlenirdi. Ritüel esnasında neşe içerisinde hayat ağacının dallarına bu figürlü rengarenk bantlar bağlanırdı. Günümüzde de ağaca çaput bağlayarak dilekte bulunma geleneği Orta Asya kökenli olup evliya veya yatır türbelerinde hala devam etmektedir. Bu bir eğlence ritüeliydi. Törene katılanlar akçam ağacının altında Tanrı Ülgen'e dileklerini, hediyelerini bırakıp ağaca bantlarını astıktan sonra ağacın etrafında şarkı söyleyerek dans ederlerdi. Türklerin Hristiyanlığa geçişi sonrasında Orta Asya'daki Türklerin bu geleneği Hunların Avrupa'ya göç etmesiyle beraber evrilerek güçlü bir şekilde başka ülkelere ve kültürlere ulaştı ve buralarda kutlanmaya başlandı. Hristiyanlığın doğduğu topraklar olan Kudüs ve Filistin'e kadar ulaşan bu ritüel ile akçam ağacının bu bölgelerde yetişmemesine rağmen ağaç süsleme geleneği de buralara kadar yayılır. Bu, Türklerin ulaştıkları topraklara geleneklerini taşımasının en önemli örneğidir. Hristiyan toplumu bu geleneğe sahip çıkıp farklı isimler kullanarak günümüze kadar taşıdı. Bu kültürün Orta Asya kültürleri dışında farklı isimlerle de olsa Hristiyan dünyasında yer etmesini sağladı. Tarih sürecinde Orta Asya'dan batıya göç eden Türklerin Hristiyanlığı seçmesi sonucu teolojik olarak İsa peygamberin doğumuyla tarihsel ve kültürel bağlantısı olmayan bu Nardugan ve Ayaz Ata ritüelleri asırlar sonra İsa peygamberin doğumuyla ilişkilendirilmesi yakın çağın insanının yarattığı bir davranış biçimidir. Bu konuda en önemli araştırmalardan biri Doçent Doktor Haluk Berkmen'in Noel ve Nardugan adlı eseridir. Yeni yılda pek çok ülkede Noel ağacı gelenek olarak süslenir. Bu geleneğin kökeninde hediye getiren Noel Baba inancı bulunmaktadır. Yeni yıl yaklaşırken bir çam ağacı süslenir ve altında hediyeler yerleştirilir. Bu geleneğin kökeninde İslamiyet öncesi Orta Asya Türklerine ait hayat ağacı inancı bulunmaktadır. Asya halkının süslemek için seçtiği akçam, kışın dahi yapraklarını dökmeyen ve daima yeşil kalan bu özelliğinden dolayı hayat ağacı olarak isimlendirilmişti. Halen ülkemizde istek ve beklentilerini bir kağıda yazıp yatır olduğuna inanılan kişilerin mezarlarındaki ağaçlara takmak geleneği devam etmektedir. Asya Türkleri gecelerin kısalıp gündüzlerin uzanmaya başladığı dönemde akçam ağacını süslerler, ateş yakıp etrafında dans ederlerdi. Bu gelenek halen devam etmekte ve Nardugan Bayramı adıyla bilinmektedir. Nar, ateş ve Tugan, doğan demek olduğundan Nardugan yani doğan güneş, yani uzayan gün anlamında taşır. Hayat ağacına bağlı bir diğer inanç da bu ağacın göğü tuttuğu, göğün insanların üstüne çökmesine engel olduğudur. Noel ağacı süslemesi de Asya kökenli olup Türklerin Avrupa'ya hediye ettiği bir kadim inançtan türemiştir. Hayat ağacı inancının Asya kökenli olduğunu Amerika yerlilerinden de bulunmasından anlıyoruz. Hatta Amerikan Navajo halkına ait bir çizimde kutsal ağaç merkezde bir kare içerisinde bulunmaktadır. Kareyi çevreleyen küçük boyda çizilmiş olan kadınlar ellerinde demetlerle ağaca dua ediyorlar.
Asya'dan Amerika kıtasına göç etmiş bu insanların bir doğa dini sayılabilecek olan şamanlığa inandıklarını biliyoruz. Kızılderili dediğimiz bu insanların güneş doğarken yaptıkları ayinler ve tüm bitkilerin ruh taşıdıklarına inanmaları Asya şamanlığının devamıdır. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz resim bir Orta Asya Türk'ünün işlediği halıya ait. Üzerinde süsler ve etrafında uçuşan kuşlarla kutsal birçok kavramı içeriyor. Ağaçtaki süsler gökteki yıldızları simgeliyor. Böylece dümdüz bir direk gibi yükselen ağaç göğü tutmakta olduğu kavramı aktarılıyor. Ayrıca ağacın çevresindeki kuşlar manevi şaman uçuşunu da hatırlatıyor. Noel sözcüğü Fransızca nouvelle yani yeni sözcüğü ile ilgili olduğu ve yeni yıl kavramının Nardugan bayramından batıya geçtiği anlaşılıyor. Bu geleneğin Asya halkları tarafından Anadolu'ya taşınmış olduğunu da görüyoruz. Anadolu'da kutsal hayat ağacının kadim dönemlerinden beri önemli bir simge olarak devam ettiğini görüyoruz. İlginçtir ki endüstri çağı ve tüketim toplumlarının yavaştan ortaya çıktığı on dokuzuncu yüzyılda Türklerin Orta Asya geleneği olan Nardugan kutlaması Noel yirmi iki Aralık'ta süslediği Akçam Christmas ağacı ve Ayaz Atası da Noel Baba'ya evrilerek bambaşka bir kültürün parçası olarak karşımıza çıkmaktadır. Nitekim on dokuzuncu yüzyılda Türklerin Nardugan kutlaması ve Ayaz Atası Noel Baba'ya dönüşerek karşımıza çıkmaktadır. Nardugan, yılbaşı akçam ağacı ve Noel hakkında sağlam kaynak arayanlara Türkolog Murat Acı'nın araştırmalarını tavsiye edebiliriz. Araştırmacı Avrupa Türkler Büyük Bozkır adlı kitabında çam ağacı Mısır'da ve Filistin'de yoktu. İlk Hristiyanlar bu ağacı bilmezdi. Türklerde ise bu ağaç çok önceden kutsal sayılırdı. Türklerin kök atası Sakalar idi. Türkler Anadolu'ya bin yetmiş birde gelmedi. Önceden farklı adlarla Anadolu'da hep vardı. Hattiler, İskitler, Kıpçaklar, Peçenekler gibi şeklinde bir tez öne sürmektedir. Ayrıca Sümerolog Sayın Muazzez İlmiye Çığ'ın bu önemli kültürel Türk geleneğiyle ilgili detaylı belgelere dayanarak kaleme aldığı bilimsel eserleri mevcuttur. Videoyu izleyip beğendiğiniz için teşekkür ederim.